Ah be! Geliyor geliyor bekle. Ee, demek Ceyda ha Kerem.
Evet Ceyda.
Vay be. Şaşırdım.
Boş ver abi, oyununa bak, beni de lafa tutma.
Bro, Ceyda'ya gittin ya o gece. Ne oldu? Anlatsana.
Neyi anlatayım?
Ne demek ki ne anlatacağım Kerem? Yapmadığını anlatacaksın. Ben bir şey yapmadım diyeceksin. Canını seviyorsan anlatacaksın. Benim onunla aramda hiçbir şey olmadı diyeceksin. Konuş.
Yani ne yaptınız? Takıldınız mı mesela?
Ya saçma sapan konuşma Volkan. Aa.
Sakin ol canım, sakin ol. Sonunu bir duyalım da önce ona göre olmasın gerekirse ya.
Yani evet, önce bir sonunu duyalım. Ama şu an yani.
O zaman daha spesifik bir şekilde sorayım kardeşim.
Sor sor, spesifik sor. Spesifik sorarsan o zaman spesifik cevap verecek.
Aynen. Hani Ceyda'ya gittin ya bro o gün evine. Ceyda'nın evine gittin ya o gün.
Ha.
Hangi odalarında bulundun yani? Salonda mı mesela? Mutfakta mı? Yatak odasında mı?
Ne bağırıyorsun abi kulağımın dibinde?
Abi sen de cevap vermiyorsun. Cevap versen bir daha söylemem herhalde bunu sen de. Söyle işte. Takıldın mı takılmadın mı?
Ya merak içindeyiz ya.
Size ne oğlum benim ilişkimden? Size... Vallahi ben bu durumlarda aslında pek konuşmayı sevmem. Yani o gece ne olmuş, ne bitmiş. Ben bu konular hakkında konuşmayı pek sevmiyorum. Ama madem sordunuz söyleyeyim. Şimdi o gece Ceyda'nın evine gittim abi. Şimdi Ceyda gül gibi kız. E biz de tutkulu birer çift olarak evde baş başa yalnız kalınca aylardır birikmiş stresin böyle karşılığında
Gösteririm ben sana.
bu alkış hepinize. Özellikle de size. Kankalarım benim. Ne güzel ya, bana oyun oynadınız. Kıskançlıktan gözü dönmüş bir kızın oyununa ortak oldunuz.
Ne kıskanacağım be? Sensin kıskanç. Bizim burada şey işimiz vardı. Ne işimiz vardı Gonca?
Şey ne, ne işimiz var değiliz. Ya şey için geldik ya.
Tamam tamam anladım ben, sizi zorlamayın. Tek bir tavsiyede bulunacağım.
Tüm samimiyetimle söylüyorum gerçekten. Zor bir şey biliyorum ama belki deneyebilirsin. Beni artık unut. Beni unut. Tek tavsiyem bu.
Kerem? Biraz rahatlayayım dedim.
Nasıl istersen.
İyi ki buradasın. İyi ki benim yanımdasın.
Ceyda, duralım mı?
Neden?
Bu kadar hızlı gitmeyelim. Hatta ben çıkayım.
Dur, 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 dur. Tamam. Ya sen haklısın. Zamana bırakalım. Sen nasıl istersen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şimdi partinize devam edebilirsiniz.
Gel içeri gidelim gel.
Tam olarak ne dedi o? Hı?
Yani bir şey demiş olduğunu düşünmüyorum. Bence o bize oyun oynadı, bizi dinledi. Bizim orada olduğumuzu fark etti. Yaptığı her şey numaraydı.
Sana benden bir tavsiye. Beni unut dedi. Evet evet beni unut dedi, öyle dedi değil mi? Bu ne demek şimdi?
Dilim varmıyor ya.
O zaman bir şeyler oldu yani. Değil mi?
Yani.
Yani ta- tam olarak bir şey demedi aslında.
Net değil. Değil mi? İyice ovalasana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?